Bugün sizinle birlikte heykel yarışması yapıyoruz değil mi?
Hugi Evet.
O istediğini yapacak, ben de istediğimi yapacağım. Aziz sen ne yapacaksın?
Ben Hugi yapacağım.
Ben de One Punch Man anime karakteri Saitama yapacağım.
Saitama mı?
Evet.
O kadar da zorlamasaydın kendini.
Hiç zor değil ki Saitama. Saitama'yı ben hiç zor olduğunu sanmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uçabilirim. Niye uçmuyorum? Aziz ben çok hızlı yaptım ha.
Sen Minecraft karakteri yapıyorsun zaten gibi.
Minecraft karakteri mi olur İsmail?
Hayır, anime karakteri sus.
Saitama'ya Minecraft karakteri.
Saitama yapıyorsun değil mi?
Saitama'ya Minecraft yapacağım.
Saitama yapıyorsun değil mi?
Ben bacağından başladım.
Nereye başladın değil mi?
Başladık ki. Sus yeter.
Tamam.
Video like atmayı ve abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Evet. Doğru diyorsun.
Şimdi sarıyla devam.
Hmm. Sarıya geçtiler. Sen hala bu, bu gördün mü yapıyorsun? Evet. Simay senden önce sarıya geçti. E geçsin.
Ben ayaklarımı çok güzel yaptım.
Evet. Aziz çok büyük yapıyor. Sen ne yapıyorsun?
Haklı o ya.
Kendini zorlaştırıyorsun.
Bu kadar blok olsa yeter. Vücudunu da yapacaksın değil mi?
Yapacağım tabii oğlum. Vücutsuz adam nasıl olur? Aziz görüyorsun.
Dur, şurada bir yanlış var. Bu böyle.
Aziz'inkine birazcık yaklaştı sanki. Ee, başka bir yere yaklaştı.
Aziz'inkine böyle şu anda. Aziz sen bayağı abarttın.
Niye?
Çünkü bak anla, anlatsam.
Evde yapabilirsin aslında çok büyük olursa.
Ev kapışması değil Yusuf. Heykel kapışması dedik. Değil mi Simay?
Doğru. Ben ne sandım.
Ama bacak, bacaklarını kaleden yaptım kale.
Kale gibi yaptım. Bir şey olmaz.
Osman desen şimdi başka bir şey yapmış.
Eve birazcık uydurdu sonuçta.
Ben vücuduna geçtim.
Benim sesim ne olacak?
Bu da Simar.
Neyine güzel. Heykelin güzel. Beğendim.
İlk bitiren kazanır. üç dakika oldu ve ben midesine geçtim.
Ben
Oha! Midesini kırmızı yap. İnsanların midesi kırmızı değil mi? He?
Evet.
İçini kırmızı doldur.
Değişik bir şey yapacağım. Benimki güzel gidiyor Aziz.
gidiyor.
Şimdi buradan devam ediyorum. Bağırsak gibi değişik şeyler yapacağım böyle midesine. Midesini bayağı değişik yaptım ya.
Midesinde birazcık parça olsun bence. Lokma olsun ekmek.
Böyle.
Midesi sanki et dolu. Ama birazcık eşya var. Böyle değil.
Tamam, bu oldu.
Arkadaşlar pardon, ses geliyor.
Tamam, ses birazcık gitti. Şu anda ben Saitama'nın neresindeyim biliyor musun? Kafasına çok yakınlaştım ha.
Ben kafasına geleceğim birazdan. Tabii ikinci kolu var.
Oo, Aziz sen bayağı yaptın ya.
Evet.
Ben ne yapacaktım ya? Şimdi
Vücudunu. Vücudunun kısmını yapacaksın.
bu vücudu değil mi?
Hemen olacak ha.
Kiminki?
Benimki.
Hiç sanmıyorum.
Kazanan, kazanan ilk bitiren kazanmıyor. Onu izleyiciler düşünecek.
Evet.
Benimki bitiyor bile çoktan.
Dostlar, kimin heykeli daha güzelse şey yapın.
Ben Saitama'yı çok
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
seviyorum.
Yorumlara yazın. Kimin heykeli daha güzel olmuş.
Tamam, sus yeter. Şimdi abone olmayı ve like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Şu an ben neredeyim biliyor musun?
Ne?
Kafasına çok yakınlaştım.
Ben de kafasını çok yakınlaştım.
Demiştik. Ayşe'ne verip yirmi T L vermişti.
Benimki çok az kaldı. Bayağı az. Şu kollarla kafayı da yaparsam benimki bitiyor ya.
Evet. Şu an ikinci konuda.
Ne ara ikinci kola geçti?
Kolları çok kolay zaten. Simar senden önce gözünü boş bıraktı. Ben vücudunu hemen yaptım.
Arkadaşlar ben iki dakika hemen geliyorum. Videoya devam ediyoruz. Bir de şuraya kafasını yapacağım. Dur ya. Daha değişik bir tane yok mu ya? Ten rengine benzer bir tane yün yok mu cidden?
Ben kabulüm vallahi. Ne oldu?
Ten rengine nasıl?
Beni attı. Beni attı. Attı.
İnternet.
Vücudunun hepsini bitirdim.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Bence kafasını tam bitir.
Susun.
Arkadaşlar ben az kaldı yani benimki çok az kaldı.
Nazlı da var yanımızda.
Star yok alacağım, star yok.
Evet, videoya devam ediyoruz.
Arkadaşlar üzgünüz kapatıp açtığımız için ama çocuklar işte. Aziz'in Huggy Wuggy'si. Simar'ın da adı neydi?
Saitama.
Saitama'sı çok az kaldı arkadaşlar.
Benimki bitti hatta.
He?
Benimki cidden bitti ve hemen bitti.
Bence ikisininki de çok iyi oldu ama
Bakın.
Şimdi dur,
Simar
bence çok
göstermeyeceğiz.
kamerayı bana çevir.
yakın olmuş arkadaşlar. Çok yakın.
Ne?
Çok yakın olmuş.
Bu köylü Saitama olmuş.
Ne?
Köylü Saitama bu. Baksana böyle yapmış o.
Arkada
Hayır öyle değil. Böyle yapıyor.
Arkadaşlar ama çok yakın olmamış mı?
Arkadaşlar ilk e, benim kuzenimin az yanına geç onun.
Bakın arkadaşlar, bunu ben yaptım.
Bakın Huggy Wuggy'si burada.
Ama ikisininki de çok güzel olmuş arkadaşlar.
Şimdi benimkimi gösteriyorum. Benimki anime karakteri.
Saitama.
bir, iki, üç.
Arkadaşlar yumruk yapıyor.
Köylü gibi duruyor ama bu böyle değil. Yumruk yapıyor şu anda böyle. Ben bir bölümünü izledim, böyle yapıyor elini.
O Aziz'inki güzel. Bence ikisininki de çok güzel arkadaşlar.
Görüyorsunuz vallahi ben.
Arkadaşlar, sizce buna kaç like gelir?
Bir de ben bir şey unutmuştum.
Ne?
Bunun kafası parlıyordu.
Aa evet. Bunu ben
Simar ne zaman tuşlarımı büyüteceğim bir de kırmızı şeyini düzelteceğim.
Birazdan yaparım, sus. Yaptım.
Skyblock oynuyorum şu an.
Arkadaşlar bence ikisininki de gerçekçi olmuş. Hele Aziz'in mavisi çok iyi olmuş.
Ama Aziz yanlış mavi yapmışsın.
Evet.
Kapalı mavi olması lazımdı.
Biraz daha koyu olması lazımdı yani.
Ben yaptım. Ben ilk midesini her şeyini yaptım. Aziz bomboş yapmış. Bakın. Durun. Bakın görüyor musunuz? Ben her şeyini yaptım.
Arkadaşlar ben böyle yaptım.
Bakalım.
Güzel yapmış.
Ama ama onu arkadaşlar fark etmez yani.
Arkadaşlar Simar'ın bir şeyini fark etmediniz bence.
Çok
Kafası parlıyor Saitama'nın.
evet işte o da o yüzden hatırladı ve yaptı.
Neredesin?
Buradayım.
Gözükmüyorsun.
Simar bu videonun
Bunu siz yorumlarda yazarsınız kaç puan.
Şimdi bir tane daha heykel yapalım.
Ama bundan sonraki hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
görüşürüz.